Feyzi Efendi dedi ki, Feyzi Efendi, Feyzi Efendi, Usta Mühim talebesi kapsamında bir at olsun. Yani vakit geçiyor ama kusura bakma, ben buna aklıma geldi.
Çok ağır.
<laughs> Yani Feyzi, Feyzi abiye biz e, Ankara'da ben çok kaldım da, Ümmet arkadaşlar ben gidiyor, talebeme gidiyor Ankara'dan. İşte ben de bitiyor beraber Feyzi Efendi tanıdığımız için. Feyzi, Feyzi abi orada bugün dersinde kalabalık ders cemaat vardı. Beş, on, beş, on. Risale'den bir mesele açıldı, mevzu oldu. Oraya okutturdu. O mevzu ona yermesi o mesela hüve nüktesi mesela diyeyim yani. O değil başka. Okutturdu. Okuttuktan sonra tam bitti. İyi abiler, kardeşler, talebe, usta, abi dediler, bunu bize izah et dediler. Kardeşim dedi. Bu çok ağır, su, ağır sual attı benim bıraksın dedi. Şimdi biz ustadın hizmetkarıyız dedi. Benim makamım burada dedi. Ustadın makamı burada, burada diyor bak. Biz, biz makamımız burası diyor. Ustad bu Risale'ni bu makamda yazmış diyor. Makama çıkmak, çıkmak için izah etmem lazım. Buna gerek yok. Usta, Ustad Hazretleri, Ustad Hazretleri'nin dediği ne dediyse o dediğini tek okutta anlayacaksınız. Ben yani yanlış kelimelerle bunu izah etsem, Ustad aynı küstahlık etmiş olurum dedi. Usta, Ustad dedi. Aynı böyle. Anlatamam dedi. Anlatamam. Tek tek oku anlatsın. Ben, ben, ben de yaşadım. Şunu abi var yanımda hatta. Beraber, yani kimin beraber orada. Küstahlık etmiş olur. Usta, usta, usta bize diyor. Usta, bunu, ustadın fevkinde bir ilim, ilim sahibi var mı? Yok. Ustaddan daha iyi şeriatı bilen, iman bilen var mı? Yok. İman kadar. Buna, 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 o, o tek okuyacaksın diyor bazı meseleleri. Ve bazı, bu mesele bazı yerlerde vardır dedi. Doğru. Başka yerde var ama o zaman da orada, orada okuyacaksın bazı dedi. Sen okuyacaksın dedi. Dedim ben. Yani bunun için yalnız şimdi burada bazı benim bunu anlatmamın sebebi bazı böyle tabii bazı saf kardeşlerimiz oluyor, bazı saf yani din, dinliyor Nur Talebesi diye anlattığı hikayeler, hikayelere bak bir defa hakaik başka, hikaye başka. Bu Hazretleri'nin bu, bu, bunlar hakaiktir.